Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Born in Suit diye bir oyun oynayacağız. Yok, Suitborn'muş, pardon. Bu arkadaşlar Godzilla ya FNAF'a benzer ama Godzilla hali. Şimdi size ben bunun hikayesini anlatayım. Ama ondan önce kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten mutlu olurum. O zaman ben şuraya tek başıma gidiyorum çünkü başkalarıyla girmek istemiyorum ya, yabancılarla. Ama belki ya severseniz abonelerimle birlikte girebilirim. Ne diyor? Gojira ya aman. Bir dakika lan. Ben hepsini şey yapacağım. Ya niye benim görüşüm yuvarlak? Ben tek göz müyüm oğlum? Oo. Oo, çok iyi kaşıyor. Remove 10 poster. Oo, arkadaşlar
Hey, yours. Welcome to the night shift.
bir dakika.
You're at Pacific Storage Lot B, or what's left of it.
Anksiyetemiz var. Kamera bakınca anksiyete mi gitti?
It used to be a movie prop warehouse, but
Aa, kameraya bakınca anksiyete gidiyor. Bunu doldurmam mı gerek benim? Sola git. Sola git, sola git, sağa dön. Tamam, sola git, sola git, sola git, sağa dön.
flip the building. Before he does that, he needs someone to give it a thumbs up, and that's you.
Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama Gojira oradaydı. Aha.
The studio buried it, moved on, and shut the place down. But rumors stuck. They still see someone in the halls.
Ne? Bu poster mi? E abi bu poster. Bir dakika, flashlight'ımın gücü var. Abo. Flashlight'ımın gücü var.
Oh. Hiç jumpscare yemek falan istemiyorum. Bir dakika, şimdi benim bütün bu posterleri yok etmem mi gerek? Gojira etrafta dolaşıyorken. Burada hiçbir şey yok. Bir ses geliyor ama. Aa, bu buradaymış. İyi tuvaletler size kardeşim. Ben gidiyorum. <laughs> Böyle bir... Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Kaslarımı çok gerdim. Ah!
Arkadaşlar, kaslarımı acayip gerdim ve şu an ayağım o kadar acıyor ki. Of. Ya bu ne? Bug var burada. Ya oğlum burada bug var. Bug'a mı soktum ben onu? Sanırım ben onu bug'a soktum. Bence gayet iyi. Aa bak, bu adam işte Godzilla şeyine sıkışmış. Bu adam. Burada da bir tane var. 4 tane kaldı. Ya bunu yapınca 3 tane kalıyor. Burada var. Ha, burada. Benim anksiyetem artıyor. O zaman benim hızlıca bu iki posteri bulmam gerek. Oha, ta nereye takmış. Ben tabi bulamam. Ta nereye takmış. Benim anksiyetem bayağı artacak. Bir tane poster kaldı oğlum, onu da yaparım herhalde ya. Bir tanecik poster.
Anksiyetemiz iyice düşsün. Çok da yaklaşmamaya çalışıyorum. Tamam, anksiyetemiz 0. Oğlum, oyunu bug'a soktuk diyeceğim de sağa sola bakmamı var. Bug'dan çıktı. Bug'dan çıktı. Belki çıkmadı. Yardır, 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 yardır. Yaptım. Çekimizi de aldık. Woohoo! Paramızı kazandık. Oğlum bu ne? Bu ne? Oğlum bu çok tatlı lan. Aa, ikinci gece yok. O zaman bu alfa. Neyse arkadaşlar, o zaman kanala abone olup videoya like attıysanız sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.